Eşeyli üreyen diploid kromozomun canlılarda aynı türün birbirini izleyen nesillerinde kromozom sayısının sabit kalmasında bir iki üç olaylarından hangilerinin rolü vardır şeklinde sorulmuştur. Evet, eşeyli üremede birincisi üreme hücrelerinin mayoz bölünmeyle meydana gelmesi. Evet, mayoz bölünmeyle diploid yapıdaki hücreler haploid yapıya düşer. Burada etkili olur mu bakacağız. İkincisi üreme hücreleri oluşurken crossing over meydana gelmesi. Crossing over sadece gen değişimidir. Gen parça değişimi. Dolayısıyla sadece çeşitliliği sağlar. Evet, bu olayı katkısı yoktur. Yani kromozom sayısının sabit kalmasına katkısı yoktur. Üçüncüsü üreme hücreleri çekirdeklerinin kaynaşarak zigotu meydana getirmesi. Evet, haploid sayıdaki üreme hücreleri birleşerek tekrar diploid sayıda e, yapı oluşur. Yani bu da döllenmeyle olur. Dolayısıyla bu da bu iki olay, yani bir ve üç kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur. Aşağıdaki üreme şekillerinden hangisi gerçekleşirken D N A'nın niteliği değişir şeklinde sorulmuştur. D N A'nın niteliğinin değişmesi eşeyli üremede olur. Yani o da temelinde mayoz bölünmedir. Evet, buna göre birincisi A, bitki dalının toprağa değen kısımlarında yeni bitki oluşması bir vejetatif üremedir. Yani eşeysiz üremedir. Dolayısıyla katkı sağlamaz. B, kamçı kuyruklu kertenkelenin partenogenezle yeni bir dişi birey oluşturması. Partenogenez bir eşeyli üremedir. Evet, D N A'nın niteliği değiştirilir. Cevabımız da bundan dolayı B şıkkı olur. Diğerlerini değerlendirirsek C, gözyaşı bitkisinde oluşan tomurcuğun toprağa düştükten sonra yeni bir birey oluşturması, bu bir eşeysiz üremedir. Evet, bu da D N A'nın niteliğini değiştirmez. D, deniz yıldızının kopan kolunun yeni kendini tamamlayarak yeni deniz yıldızını oluşturması da bir eşeysiz üremedir. Evet. Söğüt ağacından kesilen bir dalın toprağa dikilmesi sonucu yeni söğüt ağacının oluşması da yine bir eşeysiz üremedir. Dolayısıyla D N A'nın niteliğini değiştiren olay B şıkkı olduğu için cevabımız B şıkkı olur. iki N altmış dört kromozomlu omurgalı bir hayvanın bir iki üç otozom kromozom sayılarından hangileri deri epitel hücresindeki otozom kromozom sayısına eşittir şeklinde sorulmuştur. Evet, deri epitel hücresindeki otozom kromozom sayısı iki N eşit, evet, diploiddir. E, otozom kromozom sayısı gonozomdan bir eksiktir. Dolayısıyla otozomu şöyle ifade edebiliriz. E, kromozom sayısı iki N ise gonozom da iki. Dolayısıyla bu da bizim otozom kromozom sayısını verir. Şu da gonozomdur.
Evet, buna göre e, altmış dört olduğundan dolayı altmış dört eksi iki de altmış iki şeklinde otozom kromozom sayısını verir. Buna göre bize diploid yapı e, gerekli. Birincisinde yumurta hücresinde haploiddir. N. Evet, buradaki e, otozom kromozom sayısı yarıya düşer. Yani altmış iki burada otuz bir olur. Demek ki eşit değildir. Zigot hücresi diploiddir. Evet, burada aynıdır. Yumurta ana hücresi de diploiddir. Dolayısıyla burada da otozom kromozom sayısı aynıdır. Evet, bizden istenen eşittirler istendiği için, yani otozom kromozom sayılarının eşit olduğu durum istendiği için iki ve üç de eşittir. Cevabımız E şıkkı olur. Mayoz bölünme bir, iki, üç, dört olaylarından hangileri için gerekli değildir şeklinde sorulmuştur. Evet, gerekli değildir. Ee, yani eşeysiz üremede gerekli değildir. Dikkate alacağımız olay eşeysiz üremedir. Evet, buna göre birincisi e, buğday tohumlarının çimlenmesi, çimlenme olayı bir mitoz bölünmedir. Mayoz bölünme gerekli değildir. Dolayısıyla bunu işaretliyoruz. İkincisi planaryanın rejenerasyonuyla üremesi bir eşeysiz üremedir. Dolayısıyla eşeysiz üremenin temelinde de mitoz vardır, mayoz yoktur. Dolayısıyla bu da gerekli değildir. Paramesyumun bölünerek üremesi yine eşeysiz üremedir, mitozdur ve mayoz gerekli değildir. Ördeklerde yumurta oluşması, yumurta oluşması mayozla gerçekleşir. Dolayısıyla burada gereklidir. Bizden istenen de mayoz bölünme olaylarından hangileri için gerekli değildir dediği için bir, iki, üçte gerekli değildir. Cevabımız D şıkkı olur. Omurgalı hayvanlarda bir, iki, üç, dört olaylarından hangileri mayoz bölünme ile gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi yıpranan dokuların onarılması bir tamirdir, rejenerasyondur ve e, mitoz bölünme ile gerçekleşir. Dolayısıyla mayoz bölünme ile gerçekleşmez. Zigotun gelişmesi yine mitoz bölünme ile gerçekleşir. Büyüme olayıdır bu da. Bu da mayozla gerçekleşmez. Gamet oluşumu mayozla gerçekleşir. Dolayısıyla bunu daire içerisine alıyoruz. Büyüme de yine mitozla gerçekleşir. Yani zigotun mitoz bölünmeyle e, hücre sayısının artması büyümeyi sağlar. Dolayısıyla eliyoruz. Mayoz ile gerçekleşir sorulduğu için yalnız üç cevap B şıkkı olur. Çiçekli bitkilerde bir, iki, üç yapılarından hangilerinin oluşması sırasında mayoz gerçekleşmez şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla mitoz olan olaylar bizden isteniyor. Buna göre birincisi polen oluşması mayozla gerçekleşir. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Yaprak oluşumu mitozla, yumurta oluşması da mayozla. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Dolayısıyla mayoz gerçekleşmez dediği için yalnız iki A şıkkı olur cevap.
iki N otuz altı kromozom bir hücrenin mayoz bir sonunda oluşturduğu hücrelerin her birindeki kromozom sayısı kaçtır şeklinde sorulmuştur. Mayoz e, bölünmenin aşamalarını hızlıca yazarsak interfaz gerçekleşir. İnterfaz, daha sonra mayoz bir, evet, buradan da N kromozomlu iki hücre ve ardından sitokinez ve mayoz iki, burada da N kromozomlu dört tane hücre oluşmuş olur. Bizden istenen ise mayoz birdeki kromozom sayısı her biri için. Dolayısıyla mayoz birde haploid kromozom iki N eşittir otuz altı ise N eşittir on sekiz, N eşittir on sekiz olur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Bölünmekte olan bir hücrenin farklı safhalardaki görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre bölünmenin çeşidi ve numaralarla belirtilen olaylar hakkında aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuştur. Öncelikle bölünme çeşidinin tespitini yapalım. Evet, birinci hücremize baktığımızda homolog kromozomlar ekvator düzlemine dizildiği görülmektedir. Bu e, mayoz bölünme olduğunu ifade eder. Evet, mayoz bölünme ve bu mayoz bölünmenin mayoz bir safhası, mayoz bir safhasının ekvator düzlemine dizildiğini ifade edersek, evet, metafaz biri gösterir. Burada ise kardeş kromatitler ekvator safhasına dizilmiş. Dolayısıyla burada da metafaz, evet, metafaz iki ifade eder. Yani mayoz ikidir. Evet, kardeş kromatitler ayrılmış. Burada ise anafaz iki diyoruz. Bunlar da kardeş kromatit. Evet, hücremizin e, kromozom sayısını tespit edersek e, diploid olduğu görülüyor. Çünkü homolog kromozomlar varsa iki N, evet, bir, iki, üç, dört, dolayısıyla dört tane kromozoma sahiptir. Buna göre A hücre mayoz bölünme geçirmektedir. Doğru. bir numaralı evre mayoz bir evre bölünmesine aittir. Bu da doğru. iki üç numaralı evrede mayoz iki bölünmesine aittir. Evet, metafaz iki, anafaz iki doğru. üç numaralı evre homolog kromozomlar ayrılır. üçte kardeş kromatitler ayrılır. Yanlıştır. Cevap da D şıkkı olur. E'de ise hücre başlangıçta dört kromozomlu ve diploidtir. Evet, dört kromozomlu ve diploidtir. Bu da doğru olur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olmuş olur. Eşeyli üreme sonucu oluşan canlıların bir, iki, üç hücrelerinden hangilerinde homolog kromozomlar bir arada bulunur şeklinde sorulmuş. Homolog kromozomların bir arada bulunması hücrenin diploid olduğunu gösterir. Dolayısıyla iki N'dir. Buna göre karaciğer hücresi diploidtir. E, yumurta hücresi haploidtir. Sinir hücresi de diploidtir. Dolayısıyla diploid hücrelerimiz bir ve üç olduğundan cevabımız C şıkkı olur.
Mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin bitki hücresi olup olmadığını bir iki üç özelliklerinden hangilerine bakılarak anlaşılabilir şeklinde sorulmuştur. Birincisi sitoplazmanın bölünme şekli. Eğer ara lamel oluşuyorsa evet, bitki hücresi olduğunu anlarız. Dolayısıyla anlaşılabilir. İğ ipliklerin oluşum şekli. Eğer iğ iplikleri mikrotübül evet, organize merkezden gerçekleşiyorsa bu bir bitki hücresidir. Sentrozomdan gerçekleşiyorsa hayvan hücresi. Dolayısıyla bunun da tespitini yapabiliriz. D N A replikasyonu gerçekleşme mekanizması, D N A replikasyonu bitki ve hayvan hücrelerinin tamamında aynı şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla bir bitki hücresinin olup olmadığına kesin karar verilemez. Dolayısıyla özelliklerin hangilerine bakılarak anlaşılır dediği için bir bitki hücresi bir ve ikiye bakarak bir bitki hücresi olup olmadığını anlayabiliriz. Cevabımız D şıkkı olur. Diploid bir hücre önce bir mayoz bölünme, ardından bir mitoz bölünme geçiriyor. Oluşan hücrelerden biri dölleniyor ve bir mitoz geçiriyor. Buna göre tek bir ana hücreden oluşarak kromozom sayısında meydana gelen değişimleri gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuştur. Evet, diploid bir hücre mayoz bölünme geçirdiği zaman yani iki n eşittir n'e düşer. Daha sonra mitoz bölünme geçirdiği zaman yine değişmez, n olur. Döllenme ile beraber başka bir N kromozomlu hücreyle döllenirse tekrardan iki n olur. Ve ardından bir mitoz daha geçirdiği zaman yine kromozom sayısı değişmez, iki n olur. Dolayısıyla iki n ile başlayıp iki n ile bitecek bir durum olacaktır. Buna göre şıklarımızı değerlendirdiğimiz zaman evet, E şıkkında yarıya iniyor. Doğru, sabit kalıyor. Sonra tekrar döllenmeyle artıyor ve tekrar sabit kalıyor. Dolayısıyla e, bu durumu sağlayan grafik E şıkkındadır. Cevabımız da E şıkkı olur.